Anadolu Isuzu kısa tepkisi hareketlerle yakın hedef 70 bölgemize yükseliş durumlarını devam ettirme ihtimalini sürdürüyor ve şu an için en yakın direnç bölgesi 61 bölgesine kısa tepkisi hareketler oluşturmaya devam ediyor. Bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla en önemli direnç bölgesi ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 65 bölgesine kadar bu tepkisi hareketleri devam ettirebilir ve 65 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıp şablon bölgemizin üst noktası yakın hedef bölgemiz 70 ve şablon bölgemizin üst noktası 73.25'e kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirdikten sonra bu bölge üzerinde kapanışlarla kanal bölgemizin üst noktası 83.50'ye kadar devam edeceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Şu an için geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgesi olarak yarı yarıya stop bölgemiz 53.10 var. Bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam etme ihtimalini sürdürebilir. Şayet yarı yarıya stop bölgemiz 53.10 bölgesi altına geçişler meydana gelirse kısada yapmış olduğu dip bölge 50.75 ara destek bölgesi olarak takip edeceğimiz bölge ve daha sonra şablon bölgemizin alt destek noktası 48.45 bölgesini de kesin stop noktası olarak mutlaka takip edelim. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalabilir. Doas başlatmış olduğu tepkisi hareketi yakın hedef bölgemiz 200 bölgesine yaklaştıktan sonra geri çekilme güç kazanma durumu oluşturmuştu ve bu bölgede belirlediğimiz 176.65 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizde tutunmayı sağladığını ve oradan kısa bir tepkisi hareket oluşturduğunu görüyoruz. Ve geri çekilmenin 176.65 bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin tepkisi olarak devam etme ihtimalini sürdürecektir. Ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 192.30 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak test etmiş olduğu yakın hedef bölgemiz ve şablon bölgemizin üst noktası 200'ü test ettikten sonra kanal bölgemizin üst noktası 225 bölgesine kadar devam edeceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında test etmiş olduğu 176.65 bölgesi altına geçişler oluşursa ara destek bölgemiz 171.80 ve kesin stop bölgesi olarak takip edeceğimiz 167.85 bölgesi en önemli destek noktalarını oluşturuyor. Bu bölgeler altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Şayet 167.85 altına geçişler meydana gelirse geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimali sürebilir. Fortoto başlatmış olduğu yükseliş durumunu yakın hedef bölgemiz 95 üzerine taşıyarak bu hafta o bölge üzerinde kapanışta oluşturmuş ve bir sonraki hedef bölgemiz olan 105 bölgesine yükseliş durumlarını sürdürme ihtimalini de çoğaltmış oldu. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi 92.75, bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Şayet bu bölge altına geçişler meydana gelirse yarı yarıya stop bölgemize kadar bir geri çekilme ihtimali oluştursa da 89.50 bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir. Şayet bu bölge altına geçişler oluşursa 87.25 ara destek bölgemiz ve 84.10 bölgesi de kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz en önemli destek noktamız. Bu bölge altına geçişler oluşursa kısada yapmış olduğu dip bölge olan 78 bölgesine kadar da geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir ve 78 bölgesi altına geçişler de devam ederse geri çekilmenin derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali sürerek kanal bölgemizin alt destek noktası 75 bölgesine kadar da geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Karsan kısa tepkisi hareketler oluştursa da bir önceki stop bölgesi olan 10 bölgesi üzerine bu haftada çıkış sağlayamadan yatay bir süreçte devam ettirmiş. Kanal desteğinde tutum hareketlerini sürdürmüş. Bu bölgede tutum hareketlerini sürdürdüğü sürece ve bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlediğimiz 9 bölgesi altına düşüşler oluşturmadığı sürece yukarıya tepkisel hareketler oluşturma ihtimalini devam ettirerek bir önceki stop bölgemiz olan 10 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası 10.50 ve yakın hedef bölgemiz 11 bölgelerine kadar tepkisel hareketi gerçekleştirip Bu bölgeler üzerindeki kapanışlarla kanal bölgemizin üst noktası 11.85 bölgesine kadar devam edeceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Yarı yarıya stop bölgemiz 9 bölgesi altına geçişler oluşursa bir sonraki stop bölgesi olarak belirlediğimiz 8.50 bölgesini kesin stop noktası olarak mutlaka takip edelim. O bölge altına geçişler oluşursa geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalarak şablon bölgemizin ara destek noktası 8 ve alt destek noktası 7.50 bölgelerine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleri oluşabilir. Otkar başlatmış olduğu tepkisel hareketle yakın hedef bölgemiz 450 bölgesinde haftayı kapatmış ve başlatmış olduğu bu tepkisel hareketi devam ettirerek şayet test etmiş olduğu yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 457 bölgesi üzerinde kapanışlar oluşturarak şablon bölgemizin üst noktası 475 ve bir sonraki hedef bölgemiz olan 480 bölgelerinde test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 480 bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirdikten sonra kanal bölgemizin üst noktası ve yapmış olduğu zirve bölgesi olan 525 bölgesine kadar devam eden yükseliş durumlarını da gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgesi ara destek olarak 435 bölgesini takip edelim. Bu bölge altına geçişler oluşursa yarı yarıya stop bölgesi olarak 420 bölgesini belirledik ve 420 bölgesi altına düşüşler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. Şayet 420 bölgesi altına geçişler oluşursa şablon bölgemizin alt destek noktası ve kesin stop bölgesi olarak belirlediğimiz 390 bölgesini önemsememiz gerekecek. Bu bölge altına geçişler meydana gelirse geri çekilmenin kanal desteği ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan 375 bölgesine kadar devam etme ihtimalleri de oluşabilir. Tofaş başlatmış olduğu yükseliş durumunu yakın hedef bölgemiz 215'i test ettiğini görüyoruz. Fakat üzerinde kapanışlar oluşturmadığı için geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Bu geri çekilme durumlarında ara destek bölgesi olan 206 bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam ettirerek öncelikle bu bölge üzerindeki kapanışlardan sonra en yakın direnç bölgesi 219.50 ve daha sonra da kısada yapmış olduğu zirve ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 231 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor ve yakın hedef bölgemiz 235. Bu bölgelere çıkışlar oluştuktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası 245 ve kanal bölgemizin üst noktası 300 bölgesine kadar devam edeceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın ara destek bölgesi 206.15 bölgesi altına geçişler oluşursa 195 bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz. Kısada yapmış olduğu ve tepkisi hareketi başlatmış olduğu dip bölge 180.60 kesin stop noktası olarak takip etmemiz gereken en önemli stop bölgemiz. Bu bölge altına geçişler oluşursa geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalabilir. Türk Traktör kısa tepkisi hareketler oluşturmuş ve bu bölgedeki önemli direnç bölgesine yakın bir şekilde kapatmış 615.50. Bu bölge üzerindeki kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı en önemli direnç bölgesi olan 650 bölgesine kadar devam ettireceği tepkisi hareketleri oluşturabilir. 650 bölgesi üzerindeki kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumlarını devam ettirip şablon bölgemizin üst noktası 685 ve yakın hedef bölgemiz 700 bölgelerini test ederek kanal bölgemizin üst noktası 725 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında 570 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip edelim. Bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Şayet 570 bölgesi altına geçişler oluşursa kısada yapmış olduğu dip bölge olan 550 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölge altına geçişlerden sonra şablon bölgemizin alt destek noktası 531.40 kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz bölge. Bu bölge altına geçişlerden sonra kanal bölgemizin alt destek noktası 500 bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimaliyle karşılaşılabilir.